Ben seni çekiyorum ha.
Seyhan Nehri'nin kenarından
Evet, merhaba, kimin arabası?
turumuza başladık. Adanalı gençlerin meraklı bakışları altında. Hatta takip bile etmeye başladılar. Merhaba gençler.
Merhaba abi.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Adanalı mısınız? Buralı mısınız?
Evet.
İyi, güzel. Heh. Tamam. Hadi görüşürüz. Güle güle. Evet, Merkez Park. Merkez Camii'nin arkasında. Birazdan festival alanına doğru gireceğiz. Oradaki Seyhan Nehri boyunca olan görmüş olduğunuz yeşil alan komple park alanı. Oraya gideceğiz işte biraz. Adana'yı tanıtacak arkadaş buraya ilk defa geliyor.
Camiyle ilgili bilgi verecek falan diye bekliyorum.
Camiyle ilgili hiçbir bilgim yok.
Hayır.
Kardeşe çekiyorum.
Erkekler bu taraftanmış.
Ne var bunda? Cami sevmiyorum. Allah Allah.
Al.
Hiç de merak etmemiştim. Girdik hani hiç de bir şey görmedim. İçine girmedik sonuçta.
Adana festivalleriyle meşhur bir şehir aynı zamanda. Portakal çiçeğimiz var, lezzet festivalimiz var. Teknofest vardı geçtiğimiz bir zamanda. Evet. Altı.
Tolga Bey. Tolga Bey. Damak çatlatan lezzet Tolga Bey. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Evet Adanalılar.
Adana'mıza hoş geldiniz.
Benden daha iyi biliyormuşsun Adana'yı ama neyse.
Yok öyle bir iddia Ben değil ya.
Öyle dedi ya bana.
Yok çekiyor. Eleştirmeyin beni. <laughs> Bugün nasıl geçecek sizce?
Bence harika geçecek.
Çok eğlenceli geçecek. Eğlenceli bir gün sizi bekliyor.
Evet, nereyle başladık?
Festivalle değil, siz Optimum'la başladınız.
Marka Tostçu Mahmut ve Levent Börek'le devam edeceğiz.
Nereyle başladık? Evet. Evet, Tostçu Mahmut'tan tostumuzu deniyoruz. Bence güzel.
Kötü değil ama bence iyi.
Güzel değil mi? Evet. İlk defa denedim ben de geldim geleli. Şimdi ıslak hamburger deniyoruz şimdi. Tam ıslak değil ya.
İlk defa yedim, bilmiyorum ki.
Etinin tadını beğendim ben.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Aha vloguna söylüyorum. Bak gel vloguna bir şey söyleyeceğim. Beğenmedim ben bu ıslak hamburgeri ya. Bu bildiğin hazır köfte ya marketten alınmış.
Evet.
Hiç sevmedim.
Ben de aynısını söyledim. Pek ıslak değil.
Aynen değil mi? 10 üzerinden 5.
5 çok be.
4.
4.
Bir
Okey.
Bir uzatalım.
Evet, şimdi uzayacağız. Uzuyoruz. Lezzetin adresi Levent Börek. Lezzeti uzatıyoruz. Uzuyor, uzuyor, uzuyoruz, uzuyoruz, uzuyoruz.
Bu nasıl bir uzamadır ya? Nasıl bir uzamadır bu böyle ya?
Harika, bravo. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun, güle güle.
İki peynirli.
İstanbul'a selamlar, bekliyoruz.
Eyvallah.
Ya.
Okey.
Efendim hayatım. <laughs> Say say.
Yiyebilecek misiniz onu?
Ben bunu nasıl yiyeceğim ya?
Evet, reklam olmasın, amacımız reklamda değil de Levent Böreğin böreğini yedik. Adana çıkışlı olduğu için gayet güzel.
Gayet güzel. Çok güzel.
Şuradan al, şöylemesine yap bence. Burayı al şöyle. Vlog çekim desin.
Direkt boyadı ya.
Belki şu an çekebilirsin ya.
Festivalin en güzel pozları burada veriliyor.
Batman sigara içiyor.
Ay bu telefon
Yok Batman.
Şey yapsaydım bu taraftan
Ne yapıyorsun başkan?
Evet, her zaman yediğimiz kuşbaşı ve Adana'yı bir de yemek festivalinde yiyoruz.
Açayım mı? Ver açayım.
Self servis, herkes kendisi gidip alıyor.
Bunların şeyi nerede?
Kebabı da biz kendimiz yapıyoruz zaten.
Bu asma altı kebap nerede?
Evet, kuşbaşını bir tadalım.
Bir Barış Manço Bulvarı'nda var.
Önce
Bir de çarşıda var.
yumuşak.
Çarşının bu eski yerinde. Saydam Caddesi'nin o tarafı.
Nasıl, güzel mi?
Orayı çok bilmiyorum.
Evet, sulu, lezzetli.
Barış Manço Bulvarı da şey bizim eski evin hemen önündeydi bu asma.
Ha, sizin eski evi de var.
Teşekkür ederim.
Evet, eski evin
Ben ne bileyim eski.
Bir de bir Adana'nın tadına bakalım. Ya bu Adana'daki ünlü mekanların festival alanında stand kurması olayıyla gerçekleşen bir yemek festivali.
Ama Barış Manço'yu nereden bilsin ki çocuk? Yani tarif de etsem bilmeyecek. Göle iki bulvar var. Göl görmeden.
Tamam az buçuk anladım ya.
Evet, lezzetli Adana'sına
Turgut Özal Bulvarı'nı biliyorum zaten. Oradan şeye gider.
ağzıma böyle sulu geldi, güzel.
Kenan Evren'e inerken
Ziya Paşa'ya doğru giderken
Ziya Paşa'yla ne alakası var
Adana'nın olmazsa olmazı şalgam.
Az buçuk anladım dediğindeki anladım.
Yok abi.
İkinci. Çok fazla da değil yani.
Ben Adana'da çok sınırlı sayıda konum biliyorum.
Ha.
Mesela şimdi
Nereye biliyorsun oradan?
bak ben şeyi bir yeri tarif ederken aynı anda hem şeyi
Varsa nakit alın 100 TL. Afiyet olsun.
Gün sonunda hallederim.
Türk kahvesi yapıyor musunuz?
Evet. Ama kumda değil. O görsel amaçlı.
He.
Normal makinede
He, ben bir an bunu da yapıyorsunuz diye heyecanlandım.
Var mı bekleyen? Buyurun.
Yo, buyurun buyurun yiyin.
Sen al.
Tamam.
Al. Çektin mi?
Biz zaten biliyoruz.
Elim yandı.
Sıcak mı o kadar?
Ama çok güzel. Kanka çok güzel.
Bu pek gitmiyor bende ama.
Çatalımı da yalamayaydım. <laughs>
Evet, Lezzet Festivali. Buradaki Merkez Park'ta gerçekleşti. Şimdi artık çıkış yapıyoruz. Bayağı bir lezzet tattık. Yani her şeyden azar azar, her şeyden değil de yediğimiz şeylerden azar azar yemeye çalıştık. Şimdi buradan çıkış yapalım artık. Muzlu süt Kazım Büfe.